Farkında mısınız bilmiyorum. Türklere her zaman her yerde haksızlık yapılıyor. Örneğin Merih Demiral maçta bozkurt yaptı diye ona 2 maç ceza verdiler. Siz de buna tepki olarak yorumlara kurt ve Türk bayrağı atın. Ayrıca bu videoyu Merih Demiral'e gönderin. Çünkü yorumlarda onu görmek istiyorum.
Harikasın. Vallahi çok güzel.
Farkında mısınız bilmiyorum. Türklere her zaman her yerde haksızlık yapılıyor. Örneğin Merih Demiral maçta bozkurt yaptı diye ona 2 maç ceza verdiler. Siz de buna tepki olarak yorumlara kurt ve Türk bayrağı atın. Ayrıca bu videoyu Merih Demiral'e gönderin. Çünkü yorumlarda onu görmek istiyorum.
Harikasın. Vallahi çok güzel.
Farkında mısınız bilmiyorum. Türklere her zaman her yerde haksızlık yapılıyor. Örneğin Merih Demiral maçta bozkurt yaptı diye ona 2 maç ceza verdiler. Siz de buna tepki olarak yorumlara kurt ve Türk bayrağı atın. Ayrıca bu videoyu Merih Demiral'e gönderin. Çünkü yorumlarda onu görmek istiyorum.
Harikasın. Vallahi çok güzel.
Farkında mısınız bilmiyorum. Türklere her zaman her yerde haksızlık yapılıyor. Örneğin Merih Demiral maçta bozkurt yaptı diye ona